İslam dünyasında bazı zaman dilimleri vardır ki sıradan günlerden farklıdır. Kalbi arındırır, ruhu besler ve insanı Allah'a yaklaştırır. İşte üç aylarda bu müstesna zamanlardan biridir. Bu dönem yalnızca takvim yapraklarının değişimi değil, insanın iç dünyasında başlayan derin bir yolculuktur. Kalbin Allah'a yöneldiği, ruhun arındığı ve nefsin terbiye edildiği ilahi bir çağrıdır. Peki neden üç aylar denir? Çünkü bu kutsal zaman dilimi Recep, Şaban ve Ramazan aylarını kapsar. Her biri manevi yolculuğun ayrı bir basamağıdır. Recep ile kalp uyanır, Şaban'la ruh olgunlaşır, Ramazan'la bu yolculuk zirveye ulaşır. İnsan bu üç ay boyunca hem kendisiyle yüzleşir hem de Allah'ın rahmetine yönelir. Üç aylar zamanın değil kalbin dönüşümüdür. Hicri takvime göre Recep ayı yılın yedinci ayıdır ve başlangıcı hilalin görülmesiyle belirlenir. Recep kelimesi Arapçada saygı ve hürmet anlamına gelir. Bu ay İslam'dan önce de kutsal kabul edilmiş, savaşın yasaklandığı, hürmetin artırıldığı bir zaman dilimi olmuştur. Peygamber Efendimizin öğretilerinde de Recep ayı ibadetle ihya edilen müstesna bir dönem olarak yer alır. Tasavvuf ehlinin ifadesiyle Recep, kalbin ilahi nura açıldığı aydır. İbni Arabi bu hakikati şöyle dile getirir. Kalp Allah'ın nuruyla dolmadıkça gerçek huzuru bulamaz. Recep ayı işte bu nurun kalbe süzüldüğü ilk kapıdır. Recep ayında oruç, zikir, nafile ibadetler ve tövbe ile ruh arınır. İnsan dünyaya dair yüklerden uzaklaşıp içsel bir muhasebeye yönelir. Bu ay durup düşünme, kendine dönme ve kalbi Allah'ın huzuruna açma zamanıdır. Günahların affı için samimi tövbe edilir, kalp ilahi rahmete hazırlanır. Recep, ruhun uyanış ayıdır. Recep'in ardından gelen Şaban ayı, Ramazan'a hazırlığın başladığı manevi bir geçiştir. Hicri takvime göre yılın sekizinci ayı olan Şaban, Arapçada ayrılmak, bölünmek anlamına gelir. Tasavvufi bakışla bu, kalbin dünyadan ayrılıp Allah'a yönelmesi demektir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Şaban ayında oruca ve ibadete ayrı bir önem vermiştir. Hazreti Mevlana bu hali şu sözlerle anlatır. Kalbini boşalt ki Allah doldursun. Şaban ayı işte bu boşaltmanın ve hazırlanmanın zamanıdır. Şaban'da yapılan dualar, nafile oruçlar ve hayır işleri insanı Ramazan'ın manevi iklimine hazırlar. Bu ayda sabır, şükür ve ihlas derinleşir. Ruh dünyevi meşguliyetlerden sıyrılır. Kalp sükunete erer. İbni Arabi'nin ifadesiyle ruh dünya ile meşguliyet içinde kaybolur. Üç aylar ruhu hakikate yöneltir.
Üç aylarda ibadet yalnızca şekil değil, derin bir teslimiyetle anlam kazanır. Allah Teala Kur'an'da şöyle buyurur: Rahmetim her şeyi kuşatmıştır. Bir başka ayette ise hayırlarda yarışın denir. Bu aylar kalbi Allah'a açmak, tövbeyle arınmak ve iyilikleri çoğaltmak için bir fırsattır. Her dua ruhun Allah'a yönelişidir. Her ibadet kalbin ilahi aşkla dolmasıdır. Çoğu zaman insanlar yalnızca Ramazan ayını düşünür. Oysa üç aylar Ramazan'a açılan manevi bir köprüdür. Recep ve Şaban'da hazırlanan kalp Ramazan'da ilahi huzura erer. Zikirle, dua ile ve ibadetle kalp aydınlanır. Nefis terbiye edilir, ruh sükunete kavuşur. Bu üç ayda insan gönlünü Allah'a yönelttiğinde kalbin derinliklerinde bir ışık belirir. İbn Arabi bu anı hakikatin aydınlanması olarak tanımlar. Bu aydınlanma kalpteki karanlıkları siler, insana huzur ve anlam kazandırır. Hazreti Mevlana'ya göre ise bu dönem kulun içindeki sevgiyi ve teslimiyeti arttırdığı, Allah'a yakınlaştığı eşsiz bir fırsattır. Üç aylar sadece bireysel bir arınma değil, toplumsal bir diriliştir. Sadaka vermek, ihtiyaç sahiplerine yönelmek, kalp kırmamaya özen göstermek bu ayların ruhuna uygundur. Manevi teslimiyet yalnızca insanın kendisini değil, çevresini ve toplumu da dönüştürür. Ve nihayet Ramazan. Ramazan anlatılan bir ay değil, yaşanan bir haldir. Recep'te uyanan kalp, Şaban'da olgunlaşır ve Ramazan'da ilahi huzurun zirvesine ulaşır. Bu ay, kulun Rabbi ile baş başa kaldığı, zamanın yavaşladığı ve kalbin derinliklerinin açıldığı müstesna bir rahmet iklimidir. Ramazan, açlıkla bedenin, oruçla nefsin, Kur'an'la ruhun terbiye edildiği aydır. Gün doğumundan batımına kadar yalnızca mide değil, göz, dil ve kalp de oruç tutar. İnsan dünyevi alışkanlıklarından sıyrılır. Sabrı, şükrü ve teslimiyeti yeniden öğrenir. Her iftar, nimetin kıymetini, her sahur Allah'a dayanmanın huzurunu hatırlatır. Bu ayda Kur'an kalbe daha yakın olur. Zikirler derinleşir, dualar içtenleşir, secdeler uzar. Ramazan geceleri, özellikle de Kadir Gecesi, göğün rahmetle yeryüzüne indiği anlar gibidir. Kul affedilme ümidiyle Rabbine yönelir. Geçmişin yüklerinden arınmak, yeniden başlamak ister. Ramazan insanın kendine değil, Allah'a tutunduğu aydır. Ve Ramazan bittiğinde, takvimden bir ay eksilir ama kalpte bir iz kalır. Gerçek kazanç, Ramazan'ı yaşayıp Ramazan gibi kalabilmektir. Oruçla arınan kalbi yıl boyunca diri tutmak, bu ayda kazanılan edebi ve hassasiyeti hayata taşımaktır. İşte üç aylar böyle bir yolculuktur. Kalbi uyandırır, ruhu olgunlaştırır ve insanı ilahi huzura taşır.
Bu yolculuğu fark eden için zaman sıradan değildir. Her an anlam, her dua bir yakınlıktır. Gönlünü bu aylarda Allah'a açan kimse yalnızca bir dönemi değil, bütün hayatını nurlandıracak bir istikameti bulur. Allah'ım, kalplerimizi Recep'te uyandıran, Şaban'da arındıran, Ramazan'da huzuruna yaklaştıran rahmetinle bizleri kuşat. Niyetlerimizi halis, dualarımızı kabul, ibadetlerimizi bereketli eyle. Bu mübarek zamanları hakkıyla idrak etmeyi ve gönüllerimizi nurunla diri tutmayı bizlere nasip eyle.